Selamun aleyküm beyler. Craftsman'da şey yaptık. Kale şey olmadı. VS çıktı. Değişik şeyler oldu. Sonra biz Lux'a eğitim verdim. Lux bitirdi geçti. Hepsi 10'da 10. Sınavı geçti. Tek Divine Sumo kaldı. Divine Sumo'ydu. Allah izin verirse yapacağız. Ben eğitim yaptırdım. Lux geçti. Lux'ın bilmediği şey ben şeyi göstereceğim. Musti'ye göstereceğim. Diyeceğim Musti diyeceğim. Lux hepsini 10'da 10 yaptı diyeceğim. O da şey yapar inşallah. O da onu tekrardan test edecek. Lux'ı tekrardan test edecek. Bakalım şey miymiş yoksa değil miymiş diye bakacak. Onunla geçerse kaleye alınma işlemlerine geçecek. O kaleye girmenin birinci adımı olacak. Sonra ikinci adımda işte neydi o? İkinci adım ise ikinci adımda ne yapacağız? Onu tam bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla ilk ok şeyi yapılacak. Daha sınav bitmedi. Lux'a söylemedim. Ondan sonra kılıç şeyine bakacak. Kılıç. Kılıçla nasıl savaşıyor diye bakacak. Ondan sonra ise işte bitiyor. Aynen, ondan sonra bitiyor. Öyle biliyorum. Sonra alınma işlemlerine şey yapılıyor. Kalenin ortasına geçilip alınma işlemlerine geçiliyor. Orada bir şey yapacaktım işte, bilmiyorum orayı ben tam. Onu Musti'ye sormak lazım. Al suyu 0 0 x x m. Oo Efe hoş geldin. Kaleme kaleye alınma işlemleri daha bitmedi. Lux sevindi de çok erken sevindi. Daha kılıçla kaz gelis sunucuma gel. Ne? Anlamadım. Ne?
Tekrar yaz. Anlamadım. Tekrar yazar mısın? Nitrofelix 00 00 nokta AKPT Musti X X. Oh yeah. Motherfucker. Musti. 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 0. Kaz gelir sunucuma gel. Okey, geliyorum. Sonra herkesi toplayıp yayını kapatacağım. Anam kim? CHT chat'i ben bug'a sokayım, sen de sunucuya gir. Sen sunucuya gir, ben de o sırada şey yapayım. Motherfucker Oxan. Nati nati eto amana getto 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 anam anam getto. Biri beni mi çağırdı? Evet seni çağırdı. Evet seni çağırdım. Beyler video mu çeksek ya? Vallahi sıkıldım. Nitro senin daha ok şeyin var. Bir de kılıç şeyin var. Lux'ın sadece ok kılıç şeyi kaldı. Ok şeyini geçti. Sana uzundayım zaten. Sana ok şeyini bitireceksin. Ok şeyini sonra kılıç şeyini yapacağız. Lux'ın tek kılıcını şey sonra o da teker teker ikinize şey alım işlemine geçecek. Yani biraz kılıç kanka hatta biteceğiz bir. Akıllı ol, akıllı tam durmadı. Bak, akıllı durmadı. Akıllı durmadı. Dur. Akıllı durmadın. Sesim bozuldu. Akıllı durmadın. Başka. Akıllı durmadın. Biraz. Biraz. Eğitim.
Ve kale bitmedi. Giriyorum. Bana o zaman bir tane ver. Ha, bana ne dersin? Daha çok şey yaparsın. Belki veririm ha. Kanka Efe dur bir dakika çıkıp şu chat'i halledeceğim. Chat'i halledeceğim. Chat'i halledeceğim. Efe chat'i halledeceğim. Chat Allah senin belanı versin chat. Şimdi hemen baka giriyorsun. O çocuğu chat. Hı. Geldim. Geliyorum şimdi. Yayını. Sen de gel hadi bana.